Merhaba, Cihan Keser ben. Ee, yaklaşık yirmi yıldır Deutsche Messe A G bünyesinde Hannover, Hannover Fairs Turkey fuarcılık firmasında teknoloji, dijitalleşme projeleri ve data yönetiminden sorumlu yönetici olarak çalışmaktayım. Bugün WIN EURASIA Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Ee, buradayız. Heyecanımızı sizlerle paylaşıyoruz. Arkadaşlarımız anlattı zaten. Fuar çok iyi gidiyor ve şu anda da biz burada daha çok B iki B platform ve dijitalleşme projelerinden bahsedeceğiz. Fuarımızda yaklaşık on yedi ülkeden iki yüz elliden daha fazla nitelikli alım heyeti burada. Ee, ve profesyonel ziyaretçilerimizle de birlikte yaklaşık binin üzerinde fuar alanında toplantı organize edilmiş durumda. Biz bu toplantıları B iki B platformumuz aracılığıyla organize ediyoruz. Burada, e, arka planda, e, katılımcıların sunmuş oldukları ürün ve hizmetlere göre ziyaretçilerin ilgi alanları ile birlikte arka planda Google'ın yaptığı gibi, arama motorları gibi bir kalite puanı ve indeksleme algoritmalarıyla, bunu yapay zeka ile de destekleyen algoritmalarla birlikte, e, bir eşleştirme yapıyoruz ve bu eşleştirme sonucunda katılımcılarımızla nitelikli ziyaretçilerimizi bir araya getiriyoruz ve fuarda bir iş hacmi, bir ticaret yaratılmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda şu an içinde bulunduğumuz beş G arenada da endüstriyel otomasyonda beş G kullanımına yönelik otuza yakın, e, use case, e, yer almakta. Bu use case'lerle birlikte endüstrilerin dijitalleştirilmesine öncü olmaya çalışıyoruz.